Jackson büyükannesini canından çok seviyordu. Kanser onu alıp götürdüğünde kalbi paramparça oldu. Onun anısını yaşatmak umuduyla eski aile evlerinde annesine katıldı, titreyen ellerle hatıra eşyalarını koliliyordu. İşin üzücü ama basit olması gerekiyordu, ta ki havadaki gerilim hissedilene kadar. O duvarların içinde görünmeyen bir şey hareketlendi ve veda etmeyi reddetti.
Yeah. It's quiet at the moment. You don't really see anything. What the hell was that? Jeez, someone just moved it. Just did a bang. Jesus Christ. Look, you can see this is like... You can see there's nothing on it. God, it must have been heavy to be able to move that.
Tek bir ürkütücü işaretle başladı. Şöminenin üzerindeki tahta haç, hiçbir canlı el yakınında olmamasına rağmen eğilip kaydı. Jackson dona kaldı. Büyükannesi dindardı. Belki de ruhu ona ulaşıyordu. Ama daha soğuk bir düşünce zihnine süzüldü. Kötü güçler kutsal olanı çarpıtmayı severdi ve gezinen bir haç çok daha karanlık bir şeyin gelişini işaret edebilirdi.
God, that was scary. What the hell?
What's that?
Santa fell.
What did that fall on?
It fell from there.
What did it break?
Nothing, nothing's broken. It just fell from there. It was, it was literally there.
I don't want to put it back in case it drops again. It was just up there and it literally fell.
Oh, shut up, stupid.
See, she don't believe me.
Stupid thing you are.
<sighs> Weird. Nan, you just see that?
What?
The card just fell.
What card?
That one, that one there.
No, I didn't see it fall.
Yeah, because you ain't been watching.
I expected you to get back to your silly old game play.
So she just ignores it. She thinks there's nothing going on. Not nothing's going on.
This isn't the time to, to play about, Nathan. This is a, this is supposed to be the, the party tonight.
Oh, I don't remember that moving.
Oh, I don't remember that moving. Where's that? Oh, flipping heck.
Did you see that?
No. Stupid on your stupid game.
What stupid games.
You're stupid. Stop it, Nathan. Stop.
I'm not doing it. I'm not doing anything. I told you I'm not doing anything.
You're not funny. You're not funny.
No, I'm not funny.
Funny at all.
Azalan umuda tutunarak Jackson ve annesi devam etti. Sonra bir sonraki sarsıntı geldi. Tozlu bir Noel Baba süsü raftan düşerek yere çarptı. Yankısı her odada duyuldu. Jackson'ın annesi, onun şaka yaptığından emin bir şekilde onu azarladı. Ama Jackson daha iyisini biliyordu. Ve şimdi, o evde ne gizleniyorsa, onun dinlediğini biliyordu. Yedi yıldır durmaksızın Blessed Bastards T V çoğu insanın kaçtığı kabusların peşinde koşuyor. Kanalları için her perili koridoru ve lanetli fısıltıyı videoya alıyorlar. Hayaletler, iblisler, kriptitler, poltergeist etkinlikleri, gölgelerde saklanan her türlü dehşetin peşindeler. En kötü şöhretli vakaları onları harabe bir yetimhaneye götürdü. Kamerasının o gece kaydettiği şey saf dehşetti.
¿Qué cojones, tío? ¿Cómo? ¿Qué es eso, tío? ¿Hola? Tío, ¿qué es eso? ¡Oh! ¡Mira! ¡Para! ¡Hostia! ¡Hostia! No me creo lo que acabo de ver. No me lo creo. Estoy cagado, ¿eh? ¡Eres un demonio de mierda! ¡Hostia! ¡Eres un puto demonio de mierda! ¡Hostia! ¡Dios! Yo, Dios mío, escucha, Dios mío. ¿Qué son esos gruñidos, tío?
Karanlık bir koridorda uzaktaki bir kapı kendi kendine hareket etmeye başladı. Jose sese doğru koşmadı. Ardından simsiyah karanlıktan ona doğru tam gaz hızla yaklaşan ağır, gürültülü ayak sesleri geldi. Jose, aceleyle çizdiği bir tuz çemberinin içine girdi ve derin, aç bir hırıltı sessizliği parçaladı. Tuz çizgisi hiçbir güvenlik sağlamadı. O varlık bariyeri görmezden geldi ve daha da yaklaştı.
¿Estás jugando conmigo o qué pasa? ¿Qué quieres, la muñeca? ¿Qué es lo que buscas, la puñetera muñeca? Ahora está fuera del círculo. ¡Llévatela! ¡Ah! ¡Dios! ¡Hostia, hostia, hostia, hostia! ¡Ay! ¡Ay! ¡Hostia!
Aniden bir oyuncak bebek Jose'nin elinden fırladı ve o da hızla kaçtı. Dışarıda nefes almaya çalışırken sırtında bir acı fark etti. Üç taze pençe izi kameraya yakalanmış bir şekilde tişörtünden kanıyordu.
Dios mío. Dios mío, no sé si se verá, es que no sé cómo enfocarlo. ¡Hostia! ¡Déjame en paz!
O yaralar yepyeniydi. O iblisin hırıltısıyla birleşince mesaja çıktı. Şimdi git. Jose eşyalarını topladı ve kaçtı. O yetimhanede neyin avlandığını hala bilmiyor, sadece kan istediğini ve dönmesini bekleyecek kadar sabırlı olduğunu biliyor.
¡Déjame en paz!
Peki yaşanan olaylar hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce gerçek mi? Yoksa aldatmaca mı? Yorum sizin.
Mara, antika mağazasına yaptığı gezinin gerçek bir korku hikayesine dönüşmesini asla beklemiyordu. Sadece basit mutfak eşyaları, güvenli, zararsız nesneler istiyordu. Ancak tozlu rafların arasında çok daha karanlık bir şey keşfetti. Geleneksel Hint kıyafetleri giymiş, el yapımı lanetli bir antika bebek. Gözlerini ondan alamadı. Merakla dükkan sahibine fiyatını sordu. Yaşlı kadın ona tuhaf, anlamlı bir bakış attı ve fısıldadı. Bedava. Mara oradan uzaklaşmalıydı ama yapmadı. O lanetli bebek onun eşiğini geçtiği andan itibaren gariplikler başladı. Evin üzerine ağır bir huzursuzluk çöktü. Paranormal aktiviteyi kaydetmeye kararlı olan Mara, bebeğin yanına bir kamera kurdu. O gece güvenlik kamerası görüntüleri bebeğin kendi kendine hareket ettiğini ortaya çıkardı. Sadece hafif bir hareket ama perili olmasının gerçek olduğunu kanıtlamaya yetti ve sonra kamera aniden kapandı. Sizce bu bebekte gerçekten paranormal bir şeyler olabilir mi? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir adam titreyen el feneriyle harabe bir evin içine gizlice giriyor. Orada daha önce paranormal olaylar olduğuna dair söylentiler vardı. Adam araştırmak için içeriye giriyor. İçerisi cam kırıkları ile dolmuş durumda. O kadar harabe ki sanki her an üstüne yıkılabilir gibi. Adam bunlara rağmen dua ederek araştırmaya başlıyor.
في أحد في المكان؟
Her adımla sessizlik daha da yoğunlaşıyor, neredeyse kulaklarını eziyor. İhtiyatlı bir şekilde bağırıyor, sesi çıplak duvarlardan yankılanıyor. Hiçbir şey cevap vermiyor. Ne bir tıkırtı, ne bir nefes. Bir şeylerin feci bir şekilde yanlış olduğunu haykırıyor.
هنا أرعب موقع أو أو أرعب موقف داخل. هنا في أحد؟ لا إله إلا الله، الله القوي وأنتم الضعفاء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Araştırmaya devam ederken bir odadan gelen sesle irkiliyor. Kamerasını çevirdiği anda yerdeki bir plastik bidon hareket ediyor. Bu durumu gören adam korkuyla dua etmeye başlıyor. Bu yaşanan olay adamı yıldırmıyor ve araştırmasına devam ediyor.
سمعت صوت. الله القوي وأنتم الضعفاء.
Aniden tüm ışıklar sönüyor. Ortam ilerideki loş bir ışık harici tamamen karanlık kalıyor. Bir noktada bir şey uzaktaki duvarda hareket ediyor. Orada birisi ya da bir şey duruyor, şekli görünüp kayboluyor. Terör hızla artıyor. Görünmeyen davetsiz misafir nihayet kendini belli ediyor.
الله القوي وأنتم الضعفاء. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا هو إلا بإذنه، إلا بإذنه. لا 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 لا.
لا إله إلا الله. ويني؟ الله القوي وأنتم الضعفاء.
Aniden metal bir kapı yüksek bir gürültüyle sallanıyor, sessizliği sesiyle parçalıyor. Adam nefesini tutuyor, kapıyı açıyor ve bir boşlukla karşılaşıyor. Ayak izi yok, hava akımı yok, sadece sallanan demirin yankısı var. Lanetli ev daha da korkunç hale geliyor.
ربي في صوت، ربي في صوت، في صوت فوق، اقسم بآيات الله ربي في صوت. لا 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 خلاص خلاص خلاص، ابي اطلع انا، أنا ابي اطلع. هذا يتقفل علي ذا. بسم الله الرحمن الرحيم. اخواني اخواتي ربي يسعدكم. اخاف يتقفل علي الباب، اقسم بالله لا تقفل، ما عاد ينفتح حديد هذا. ربي يسعدكم، استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه، واترككم في حفظ الرحمن ورعايته وفي امان الكريم.
Sonunda adam çöküyor. Bekleyiş, fısıltılar, çarpık işaretler, her şey çok fazla geliyor. Harabeyi ve içinde yuvalanmış her ne aç ruh varsa bırakarak kaçmaya karar veriyor. Geceye adım atarken bile korku size yapışıyor, bir dakika daha kalsaydı ne gibi dehşetlerin ortaya çıkabileceği sorusunu akıllara getiriyor. Olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce gerçek mi yoksa aldatmaca mı? Yorum sizin. Bir gezgin, bin yedi yüz yirmi beş yılında inşa edilmiş perili bir taş kaleyi kaydetmek için telefonunu çıkardı. Duvarları üç yüz yıl sonra bile hala sağlamdı. Kardeşiyle tarih hakkında konuşurken garip bir korku hissi içlerine yayıldı. Her mevsim buraya akın eden turistler vardı. Ancak pek azı kalenin on sekizinci yüzyılda korsan akıncılarının hayatlarını yuttuğunu biliyordu. Bu hikayenin yankıları arasında boynunda soğuk bir nefes hissetti. Telefonunun kumlu görüntüleri hala somut bir şeyi yakalıyordu. Etrafı çektiği bir anda şans eseri garip bir görüntü kaydetti.
Okay.
Mira los cañones. Espérate, espérate. Espérate, nomás déjame grabo esto. Eso está nuevo. Ese techito.
Görünen her neyse şu anda halka kapalı olan bir kanatta duruyordu. Kalın tozlar on yıllardır hiçbir insanın o zemine basmadığını kanıtlıyordu. Görüntü ne kadar kötü olsa da figür net bir şekilde belli oluyordu. Bazı izleyiciler yorumlarda bunun zamanında orada ölmüş olan bir korsanın hayaleti olabileceğini düşünüyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoları izleyen, yorum yapan, like atan ve abone olan herkese sonsuz teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.